BirGün T V'den merhaba. Türkiye'nin çeyrek yüzyılı bulan son dönemi siyasal İslamcı faşizme geçiş sürecinin yarattığı gerilimler içinde yaşanırken bu sürecin her etabında ona karşı ciddi mücadelelere de sahne oldu. iki bin ikide A K P'nin iktidara getirilmesi Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'ne bağlı olarak gerçekleşmişti. Türkiye'nin siyasal İslamcı rejim olarak dönüşümü bu planın bir parçasıydı. Buna paralel olarak bir başka hedef de daha öncesinde kesintili ilerleyen neoliberal dönüşümün hızlandırılmasıydı. A K P ilk dönemlerinde esas olarak uluslararası sermayenin de desteğini alabilmek üzere I M F'nin önceden hazırladığı ve yürürlükte olan programına bağlı olarak eğitimden sağlığa tüm alanların ticarileştirilmesi ve özelleştirmelerle kamu birikimlerinin tasfiyesine yönelik radikal bir dönüşümün adımlarını attı. A K P'ye karşı bugüne kadar süren direnişin en önemli hatlarından birisi bu alanda gelişti. Özelleştirmelere karşı mücadelelerin ucu tekele kadar uzanacak, özellikle sağlıkta ve eğitimdeki dönüşüme karşı süren mücadeleler direnişin önemli bir hattı olarak gelişecekti. Aynı zamanda doğanın yağmalanması ve tarım alanlarının tasfiyesine yönelik hamlelere karşı sürüp gelen mücadeleler de benzer bir hattan ilerlemeye devam ediyor. Mart iki bin yirmi beş ise A K P iktidarına karşı bitmeyen halk direnişlerinin yeni bir halkası oldu. Bu kez yeni bir muhalif genç kuşakla çoğalan halk muhalefeti Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyona karşı haksızlık, adaletsizliklerle dolu kötülükler imparatorluğuna dönüşmüş iktidara karşı bir kez daha ayağa kalktı. Başa dönecek olursak A K P, Amerika ve küresel sermayenin desteğiyle kuruldu ve iktidara getirildi. iki bin bir krizi sonrasında uygulamaya konulan I M F programının radikal bir uygulayıcısı oldu. İlk adımlarından birisi de özelleştirmelerde gaza basmak oldu. Babalar gibi satarız diyerek ülkenin bütün birikimleri emperyalist tekellere, yerli soygunculara satıldı. Enerjiden ulaşıma, madenlerden kıyılara, ülkenin tüm kaynakları ve birikimleri tekelden tüpraşa, tüm kamu kuruluşları bir bir peşkeş çekildi. A K P'ye karşı ilk direniş dalgası da bu özelleştirmelere karşı gelişti. iki bin yedide tekel işçilerinin Ankara'da yetmiş sekiz gün sürecek işgaline ve direnişine kadar uzandı. Bunun öncesinde I M F programına karşı mücadeleler hem gençlik hem emekçi kesimler içinde gerçekleşti. I M F başkanına atılan ayakkabı halkın iktidar ve emperyalist sömürüye karşı öfkesinin bir ifadesi oldu. A K P'nin bir başka radikal icraatı ise eğitimden sağlığa kadar uzanan kamusal hizmetlerin ticarileştirilmesi oldu. Sağlıkta reform adıyla başlatılan sürece karşı eşit ve parasız sağlık hakkı için sendika ve meslek örgütleriyle birlikte tüm halk birleşerek mücadele etti. Bu farklı alanlarda biriken tepkiler A K P'nin o dönemki ortağı Fethullah Gülen'le birlikte bir karşı devrim hareketi örgütlenmesine karşı oluşan tepkilerle birleşti. Amerika o dönemde Orta Doğu politikasına bağlı olarak siyasal İslamcı bir rejim dönüşümünü destekledi. C I A'nin eski Türkiye masası şeflerinden Graham Fuller'ın Yeni Türkiye adını koyduğu bu dönüşümün hedefine İstanbul'un hilafet merkezi haline getirilmesi konuldu. Bu projenin adım adım hayata geçirilmesine karşı düzenleyicilerinden bağımsız olarak halkın tepkisinin ilk durağı Cumhuriyet mitingleri oldu. iki bin yedi yılında gerçekleşen Cumhuriyet mitinglerinin ilkini on dört Nisan'da Ankara'da düzenlediler. Yaklaşık bir milyon insanın katılımına sahne olan Cumhuriyet mitingleri yirmi dokuz Nisan'da İstanbul Çağlayan'da devam etti. Manisa ve Çanakkale'nin ardından beş Mayıs'ta İzmir'de tamamlandı. Bu dönemin önemli kırılma noktalarından birisi iki bin on referandumu oldu. Sol harekete yönelik liberal bir saldırı dalgasıyla iktidar medyası Denizler, Mahirler ve solun tarihini darbecilikle itham etmeye çalıştı. Muhalefet hareketi yetmez ama evetçilikle bölünmeye çalıştı. Kürt hareketi ise boykot tavrıyla referanduma dolaylı yoldan bir destek verdi. Sosyalist hareket bu dönemde hayır cephesi oluşturarak mücadele etti. Devrimci hareketin lider isimlerinden Oğuzhan Müftüoğlu'nun "Biz mağdur değiliz, muhatabız" çıkışı liberal saldırıda bir kırılma yaratarak hayır dalgasının çağrıcısı oldu. Sosyalist hareketin hayır etrafındaki mücadelesi sonrasındaki birleşik mücadeleler içinde bir ilk oldu. iki bin on referandumu siyasal İslamcı faşizme geçişte önemli bir kırılma noktası oldu. A K P ve Fethullah Gülen cemaati yargı başta olmak üzere devletin kritik eşiklerini ele geçirdi. Buna karşı Öğrenci Gençlik Hareketi Dolmabahçe'den ODTÜ Ayakta'ya uzanacak direnişleriyle toplumsal mücadeleye çağrıcı oldu. iki bin on ikide kürtaj yasası girişimine karşı ayağa kalkan kadınlar siyasal İslamcı baskıya karşı bugüne kadar uzanan kesintisiz bir mücadelenin öznesi oldular. İşçilerin tekelden metal fırtınaya uzanacak direnişleri de kuryelerden fabrika kapılarına bugünlere kadar uzandı. Gezi'de başlayan Haziran halk direnişi bu birikimin üzerinde yükseldi. Ülkenin dört bir yanındaki direnişler ülke tarihine silinmeyecek izler, sonrasına da birleşik bir mücadele çağrısı bıraktı. Faşizme geçiş sürecine karşı mücadele sonrasında Birleşik Haziran Hareketi'nin çağrısıyla sürdü. on üç Şubat L E K eğitim boykotu en önemli direniş zeminlerinden birisi oldu. Sonrasında ülke iki siyasal İslamcı arasında çatışmanın darbe girişimine kadar uzandığı bir kaotik döneme girdi. İktidardakiler bunu fırsat bilerek OHAL altındaki bir referandumla tek adam rejimine geçişi zorladı. Buna karşı Haziran Hareketi'nin bir milyon mektupla başlattığı hayır mücadelesi adım adım büyük bir toplumsal hayır dalgasına dönüştü. Y S K'nin mühürsüz oyları geçerli saymasıyla hileli bir seçimle tek adam rejimine geçildi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun silahları vardı diye itiraz etmediği hileye karşı halk günlerce hayır bitmedi eylemleriyle direnmeye çalıştı. Her kırılma noktasında muhalefetin büyük yanlışlarının da sonucu olarak yaşanan her yenilgi sonrasında halk bir kez daha ayağa kalktı. Mayıs iki bin yirmi üç seçimleri sonrasında yirmi dokuz Ekim'de halk kendiliğinden sokaklara dökülerek itirazını ortaya koydu. Emekliler insanca yaşam hakları için sokak sokak, meydan meydan mücadele etti. Yasaklara rağmen grev çadırları kuruldu, işçiler direne direne kazandı. Boğaziçi'nde kayyuma karşı direniş her üniversitede de bir itiraz olarak sürdü. Kadınlar kuşatılan sokakları her dönem olduğu gibi bu dönemde de birleşerek açtılar. Cerattepe'den Kaz Dağları'na, derelerden ormanlara bir halk her yerde, her koşulda direnmeye devam etti. Tarihin en zorba ve karanlık iktidarına tek bir saniye olsun diz çökmeyen, teslim olmayan halk şimdi bir kez daha gençleriyle, kadınlarıyla, işçileriyle, emeklileriyle hep beraber ayakta. Ülkenin yarınlarının en büyük güvencesi de şimdi sokaklarda bu direniş ve ülkeden silinip atılamayan devrimci direnme geleneklerimiz olmaya devam ediyor.